Değerli SuperHaber izleyicileri, şimdi önemli haber aldığımız için size görüntülü olarak bu olayı aktaralım dedik. Günlerdir deprem bölgesindeki gelişmeleri takip ediyoruz. Oradaki gerek eksikleri anlatmaya çalışıyoruz, gerek sıkıntıları, gerekse de devletimizin, ondan sonra milletimizin yaptığı çalışmaları anlatmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede halen çalışmalar devam ediyor. Yani arama kurtarma çalışmalarında maalesef zaman ilerliyor. Ciddi umut verici halen kurtarma faaliyetleri var. İşte 220 saat sonra çıkartılan vatandaşlarımız oluyor ama tabii ki sıkıntılar da dediğimiz gibi zaman da daralıyor. Bu çerçevede de gelişmeleri takip etmeye çalışıyoruz. Tabii bölgeden de insanlarla sürekli iletişim halindeyiz. Bilgiler almaya çalışıyoruz. Hem kurtarma çalışmalarıyla ilgili, hem provokasyon girişimleriyle ilgili, güvenlik meseleleriyle ilgili, her şeyden öte devletimizin, ondan sonra milletimizin desteğiyle depremzedelere yönelik yapılan çalışmalarla ilgili bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz ki eğer varsa eksik gedik aktaralım. Şimdi bu çerçevede yaptığım bir görüşmede ilginç bir bilgi aldım. Onu da size duyuralım istedik. Biliyorsunuz işte dediğimiz gibi depremzedelerimizin sayısının fazla olması, bu 10 ili etkileyen ağır, yani 100 yılın hakikaten afeti, 100 yılın felaketi diyebileceğimiz depremde birçok insan hayatını kaybetti. Birçok insanımız, canımız maalesef enkaz altından hala cenazeler çıkıyor. Canlar da kurtarılıyor ama cenazeler de çıkıyor. Artı ek olarak tabii ki belki de yüz binlerce insanımız şu an depremzede olarak, bu büyük afetin mağduru olarak evsiz de kaldılar. Tabii ki tahliyeler yapılıyor. Birçok yere tahliyeler yapılıyor. Belirlenen yerler var. Ve bu tahliyelerin yapıldığı yerlerden bir tanesi Mersin'in Silifke ilçesi. Çok sayıda depremzede götürüldü. Yani rakam yaklaşık 300, 3000, 3500 civarı Silifke'ye gönderilen depremzede insanımızın sayısı. Orada devletin belli kampları var. Kapızlı bölgesi vardır, sahil hattı. Bu kamplarda işte normal zamanda tabii ki işte Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kampları, diğer belli devlet kurum ve kuruluşlarının kampları var. Normal zamanlarda çeşitli faaliyetler gerçekleşiyordu. Ama tabii ki bu 100 yılın felaketinden sonra çok sayıda depremzede yerleştirildi. Dediğim gibi 3000-3500 kişi de bu Kapızlı'daki kamplara götürüldü. 4-5 tane kamp var. Onlara götürüldü. Dün ilginç bir olay olmuş. Dün dediğimiz işte 14 Şubat akşamı oluyor. İlginç bir olay olmuş. İlginç dediğimiz aslında üzücü bir olay olmuş. Şimdi bir grup, bir siyasi partinin ismini de verelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezin bilgisi dahilinde midir bilmiyoruz ama eğer bilgisi dahilinde değilse bilgileri de olsun. Silifke CHP'ye bağlı bir grup genç Bu kamplardan birine gidiyorlar ve biz işte bu kamplardaki odalardan birine bir Suriyeli aile yerleştirildi. Suriyeli istemiyoruz diye sloganlar atmaya başlıyorlar. Olay çıkartıyorlar. Hatta sivil, gündemde olan bir sivil işte inisiyatif diyelim, destek veren bir inisiyatifin temsilcisi de şahit olmuş bu olaya. Onu da söyleyelim. Bu tür bir eylem çıkartınca tabii ki eylem yapınca güvenlik güçleri de geliyorlar. Bölgede biraz gerilim oluyor. Sonra o söyledikleri odadaki aileyi çıkartıyorlar. Çocuklar falan var. Ve Suriyeli istemiyoruz dedikleri ailenin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, aynı zamanda Bayırbucak Türk'ü. Yani ben Türkmen lafını çok şey yapmıyorum, kullanmıyorum. Suriye kökenli Bayırbucak Türklerinden bir aile oldu ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu ortaya çıkıyor. Bu çok üzücü bir olay. Bir insani boyut açısından üzücü bir olay. İki, olay artık Türklere yönelik saldırıya dönüşmeye başladı. Bu ikinci boyut. Bu da üzücü bir olay ama Silifke'de maalesef böyle bir olay yaşanmış. Çok kamuoyuna yansıyan bir olay değil. Yani şu açıdan, gizlenme açısından değil ama biraz tabii ki öne çıkmış bir olay değil. Ama acı bir olay. O aileyi, o çocuklarla beraber o aileyi bu gerilimden sonra alıp başka bir yere götürmek zorunda kalmışlar. O çocukların durumu, o ailenin durumu, deprem travmasının üstüne bir de böyle bir sıkıntı yaşanması. Valla hep açık söyleyeyim, normal bir oradaki o eyleme giden veya yönlendirilen, kim tarafından yönlendirilmişse yönlendirilen gençlerin oturup bir düşünmesi lazım. Neye alet olduk, nelere alet oluyoruz diye düşünmesi lazım. Bu olayı da sizlere SuperHaber YouTube kanalından aktaralım istedik. Umarız bu tür üzücü haberlerin artık en aza inmesi değil, tamamen ortadan kalkmasıdır. Hepimize tekrardan geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun.